Survivor iki bin yirmi altıda adı geçen isimlerden biri olan Dilan Çıtak hakkında son zamanlarda ciddi bir merak ve tartışma var. Açık konuşmak gerekirse Dilan Çıtak'ın Survivor parkurlarında tamamen başarısız olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Fiziksel olarak belli bir seviyeye kadar gelebileceğini, özellikle ilk haftalarda takımına katkı da sağlayabileceğini söylemek mümkün. Dayanıklılık, çeviklik ve mental direnç açısından Survivor için fena bir profil çizmediği ortada bence. Ancak konu şampiyonluk olduğunda işler biraz daha değişecektir. Gerçekçi olmak gerekirse Survivor sadece kondisyon ya da fizik gücüyle kazanılan bir yarışma değil. Parkurlar kadar strateji, stres yönetimi, baskı altında doğru karar verebilme ve uzun süreli açlıkla mücadele de çok önemli. Survivor iki bin yirmi altı kadrosuna baktığımızda profesyonel voleybolcular, profesyonel dövüşçüler, profesyonel futbolcular gibi hayatını tamamen sporun en üst seviyesinde geçirmiş isimlerin olacağı konuşuluyor zaten. Bu tarz sporcular sadece fiziksel olarak değil, rekabetçi ruh, kazanma alışkanlığı ve mental dayanıklılık açısından da büyük bir avantaja sahip oluyor. Dilan Çıtak bu isimler arasında elbette sürpriz yapabilir. Bireysel dokunulmazlıklarda zaman zaman öne çıkabilir ya da kritik oyunlarda fark yaratabilir. Ancak sezon geneline yayılan bir performans söz konusu olduğunda şampiyonluk yolunda bu kadar güçlü ve tecrübeli rakipleri geride bırakması bana göre oldukça zor. Survivor tarihinde daha önce de iyi gider ama finali göremez dediğimiz birçok yarışmacı oldu. Dilan Çıtak'ın hikayesi de biraz buna benzeyecek bence. Sonuç olarak Dilan Çıtak Survivor iki bin yirmi altıda belirli bir noktaya kadar ilerleyebilir. İzleyiciye güzel mücadeleler izletebilir ve hatta beklenenden daha iyi performans da sergileyebilir. Ancak gerçekçi bakarsak bu kadar profesyonel sporcu arasında şampiyonluk ihtimali bana göre oldukça düşük. Elbette Survivor sürprizlere açık bir yarışma ve her şey adada belli olur. Ama şu anki tabloya baktığımızda Dilan Çıtak için iyi bir yarışmacı demek bana mantıklı, şampiyon demek ise biraz fazla iddialı olur dostlarım. Sonraki videoda yine güzel bir analizle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.